Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Clash of Clans videosundan merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyordum ve geri geldim arkadaşlar. Clash of Clans serimize devam edeceğiz arkadaşlar. Skal'de. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki bu köy aynı savaşın anı, aynı köy 7B'deyken aynı köyü video çekmediğim zamanlarda B9 oldu. İsteyen gelebilir arkadaşlar. Şuraya hem girelim. Şurada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, klan böyle şöyle yavaşça böyle arkadaşlar. İsteyen herkes gelebilir arkadaşlar. Klanıma arkadaşlar. Bugünkü videomuzda böyle yani video çekmeden ne yaptım onları göstereyim arkadaşlar size. Biraz da kupa göz düştüm oyuna girmediğim için. İlk sayılarım 2 level oldu. Savunmalarda maxladım. Duvarlarda maxladım arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi köyü. Arkadaşlar, yeni geçtim diye böyle max değil köy. Savunmalar, duvarlar max değil. Ama maxlayacağımı görüyorum arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Videomuzun serisi devam edecek. Hoşça kalın. Güle güle.